Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda kurban pay paylaşımı uygulamasını sizlere tanıtacağım. Malum önümüz Kurban Bayramı. Şimdiden Kurban Bayramınız kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Tabi biz büyükler kurban keseceğimiz için aklımızda kurban etinin paylaşımı konusunda birkaç sorular kalabiliyor. Bu soruların çözümüne ulaşmak için geliştirilen Diyanet İşleri tarafından alınan bilgilere göre kişilere sunulan bir uygulama var. Bu uygulamayı kullanarak siz de hayvanın ağırlığına göre ne kadar et alacağınızı, ne kadar et komşunuza, ne kadar ise hayıra vereceğinizi öğrenebilirsiniz. Şimdi ise bu uygulamayı nasıl indirebileceğinize ve nasıl uygulamayı kullanabileceğinizden bahsedeyim. Öncelikle cihazınız üzerinden Play Store uygulamasını açıyorsunuz. Üst kısımdaki arama bölümüne kurban pay paylaşımı yazıyorsunuz. Çıkan arama sonuçları üzerinden kurban pay bölüştürme uygulamasını cihazınıza yüklüyorsunuz. Uygulama cihazımıza yüklendi. Siz de uygulamayı cihazınıza yükledikten sonra açabilirsiniz. Görüldüğü gibi uygulamayı açtım. Sizin de karşınıza böyle bir sayfa gelecektir. Öncelikle videonun başında da bahsettiğim gibi bu uygulamada yapılan hesaplar Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından verilen oranlara göre yapılıyor. Sonuçları teyit etmek için din görevlisine de başvurabilirsiniz diye not düşülmüş hakkında kısmına. Şimdi ise giriş bölümüne gelelim. Buradan büyükbaş hayvan veya küçükbaş hayvanı seçebilirsiniz. Ben örnek olarak büyükbaş hayvanı yapacağım. Hayvanın yaklaşık ağırlığını giriyorsunuz buraya. Örnek olarak 900 kilogram diyelim hayvan ağırlığına. Hayvana kaç ortak olduğunuzu da buraya giriyorsunuz. 7 ortak diyelim örnek olarak ve alt kısımda bulunan hesapla yazısına basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa gelecektir. Bu sayfa üzerinden siz de kurban bağışı yapabilirsiniz. Ben şimdilik kapat diyorum.
Görüldüğü gibi bu sayfa üzerinden kurbandan çıkacak toplam etin yaklaşık olarak miktarı sağ kısımda da verilmiş. Kurbandan çıkacak toplam et 540 kilogram olduğunu söylüyor. Yani kişi başına 77 kilogram civarı et düşecek. Bu 77 kilogram etin 25 kilogramını sadaka, 25 kilogramını komşulara, 25 kilogramını da kendinize alacağınızı söylüyor uygulama. Tabi bu veriler değişebilir etin miktarına göre. Şimdi ise tekrar bir hesaplama yapıyorum. Kurban bağışı nasıl yapabileceğinizden bahsedeyim. Görüldüğü gibi hesaplama yaptıktan sonra karşınıza kurban paylaşımı konusunda bir sayfa geliyor. Kurbanınızı bu şekilde sadaka verebilirsiniz. Can Suyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği üzerinden. Bu sayfa üzerinden kredi kartı ile kurban bağışı yazısına geliyorsunuz. Buradan ise nereye bağış yapmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Afrika'ya, Arakan'a, Yemen'e, Türkiye, Filistin kampları, Gazze olmak üzere 6 seçenek bulunuyor. Buradan hisse bağışla yazısına tıklayarak bir hisse de verebilirsiniz. Siz de bu uygulamayı kullanarak yaklaşık olarak ne kadar kurban eti alacağınızı ve ne kadar kurban eti dağıtacağınızı hesaplayabilirsiniz. Videomuz böyleydi. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.